Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sokak lezzetlerinin en güzellerinden bir tanesi olan ıslak hamburger tarifi veriyorum. Gerçekten inanılmaz güzel bir tarif. Mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak gözünüzü korkutmasın. İnanın yapması da oldukça kolay bir tarif. Öncelikle köftelik malzemelerimi saymak istiyorum. 700 gram kıyma, 1 adet yumurta, 3 yemek kaşığı galeta unu, kimyon, karabiber ve tuzum var. Sosu için ise 5 adet domates, 1 yemek kaşığı salça, 5 yemek kaşığı ketçap, 3 diş sarımsak ve 4 yemek kaşığı da sıvı yağım var. Hemen sosunu yapmaya başlıyorum. Sosunu yapmam için öncelikle domateslerimi mutfak robotunda güzelce çekeceğim. Domateslerimi yerleştirdikten sonra üzerine 3 diş sarımsağımı, salçamı ve ketçapımı da ilave ediyorum. Bütün malzemelerimin güzelce bütünleşmesi için hepsini birlikte robottan çekeceğim. Bütün malzemelerim pürüzsüz bir kıvam alıncaya kadar iyice çekiyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde çok iyi çekmeniz gerekiyor. Sosumu pişirmek için tavamın içerisine sosumu aktarıyorum. Daha sonra içerisine 3-4 yemek kaşığı kadar da sıvı yağ ilave ediyorum. Tuzunu ilave ediyorum ve hemen arkasından karabiberini de ilave ediyorum. Güzelce karıştırıp sos malzemelerimi kaynamaya bırakıyorum. Sos malzemelerim kaynamaya başladıktan sonra kısık ateşte 10 dakika bu şekilde kaynamaya bırakıyorum. 10 dakika kaynattıktan sonra ocaktan alıyorum ve sosum hazır. Gördüğünüz gibi çok kolay bir sos tarifi. Hemen köftesini yapmaya başlıyorum artık. Köftemi yoğuracağım kasenin içerisine kıymamı aldım. Şimdi üzerine galeta unu, yumurta, tuz, kimyon ve karabiberimi ilave ediyorum ve güzelce yoğuruyorum malzemelerimi. Köfte harcımızı 3-5 dakika kadar yoğurmamız yeterli olacaktır. Çok fazla da yoğurmaya gerek yok.
Köfte harcımı güzelce yoğurdum. Gördüğünüz gibi şimdi yumurta büyüklüğünde parçalar alıyorum. Önce elimle yuvarlıyorum düzgün olması için. Daha sonra incecik açıyorum. Yine hamburger ekmeğinizden daha büyükçe köfteler yapmalısınız. Çünkü et piştiği zaman kendini çekecektir ve köfteler küçülecektir. O yüzden hamburger ekmeğinize göre köfteler elde edin. İncecik açıyoruz. Islak hamburgerin köftesi çok kalın olmuyor. O yüzden çok kalın yapmayın. Daha sonra kızdırmış olduğum tavama alıyorum. Bir tarafı pişene kadar hiç çevirmiyorum. Bir tarafı güzelce piştikten sonra köftelerimi çeviriyorum. Diğer tarafını da aynı şekilde pişirmeye devam ediyorum. Gördüğünüz gibi köftelerim de artık hazır. Şimdi artık hamburgerlerimi yapma zamanı. İkiye kesmiş olduğum hamburger ekmeklerimin alt kısımlarını sosuma buluyorum bu şekilde. Daha sonra tabağıma alıyorum. Öncelikle size göstermek için ben 4 tane hazırlayacağım. Daha sonradan bir 4 tane daha hazırladım. Toplamda 8 kişilik bir tarif. Ekmeklerimin alt kısımlarını buladıktan sonra sosuma, daha sonra üzerlerine köftelerimi yerleştiriyorum. Hamburger ekmeklerimin yine üst kısımlarında sosa bulayıp köftelerimin üzerine kapatıyorum. Daha sonra köftelerimi pişirmiş olduğum tavamı tekrar ocağıma aldım. İçerisine bir su bardağı su ilave ediyorum. Ve daha sonra bir parça yağlı kağıt yerleştiriyorum içerisine. Buradaki püf noktası yağlı kağıdın içerisine su geçmeyecek şekilde yerleştirmelisiniz yağlı kağıdı. Daha sonra hazırlamış olduğum hamburgerlerimi yağlı kağıdımın üzerine koyuyorum gördüğünüz gibi. Islak hamburgerlerimi yağlı kağıdın üzerine yerleştirdikten sonra üzerlerinde birer yemek kaşığı domates sosu gezdiriyorum gördüğünüz gibi. En son bu domates sosunu üzerlerine koymayabilirsiniz de ama inanın çok lezzetli oluyor. Daha sonra kapağını kapatıyorum ve bu şekilde buharda bir 5 dakika yumuşamasını bekliyorum. Bir 5 dakika yani buharda pişiriyoruz hamburgerlerimizi. Ondan sonra artık hazır, gördüğünüz gibi yumuşacık. Yanlış anlaşılmasın, ıslak hamburger denildiği zaman ekmeklerimiz asla hamur olmuyor. Sadece domates sosuyla hafif nemleniyor ve inanılmaz bir lezzete ulaşıyor. Bu muhteşem lezzeti mutlaka hafta sonlarında çocuklarınıza, ailenize yapın, yedirin, tattırın. Gerçekten çok sevecekler. İnanılmaz bir lezzet dediğim gibi mutlaka ama mutlaka tavsiye ediyorum. Yapmak isteyenlere de şimdiden kolaylıklar diliyorum. Lütfen bana destek olmak için videoma yorum ve beğeni bırakmayı, kanalıma da ücretsiz abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.